Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın yapmış olduğu çok önemli bir açıklama var. Bu açıklamayı sizlerle paylaşacağım. Ve öncesinde bazı üniversitelerimizde eğitim online'a dönmüştü. Bu konuyla ilgili detaylı videoları sizlerle paylaşmıştım. Diğer üniversitelerden de açıklamalar yapıldıkça kanalımıza yüklemeye devam edeceğim. Ve Sağlık Bakanımızın yapmış olduğu açıklamaya baktığımız zaman omicron varyantı Avrupa'dan sonra ülkemizde de özellikle kalabalık şehirlerde yayılmaya başladı. Bu varyant ek bir kişisel tedbir gerektirmiyor. Hastaneye yatışlarda belirgin bir artış yok. Maske, mesafe kuralı ve aşıyla hayatımıza devam edeceğiz demektedir. Dikkatimi çeken nokta ise şurası arkadaşlar. Hızlı yayılan omicron varyantı karşısında ülkemizdeki durum da Avrupa'daki duruma benzerlik göstermeye başlamıştır. Kalabalık illerimizde görülen yeni vakaların yüzde ondan fazlası artık omicron kaynaklıdır. Bu varyanta karşı etkisi bilinen salgın tedbirine ek olarak başvurulması gereken kişisel tedbir söz konusu değildir. Maske, sosyal mesafe ve aşıyla hayatımıza devam edeceğiz. Her zaman olduğu gibi kalabalık yerlerde ve havalandırılması kısıtlı ortamlardan uzak duracağız. Korku ve kaygının hayatı olumsuz etkilediğini, tedbirin ise daima işe yaradığını biliyoruz. Omicron karşılaştığımız ilk varyant değil ve önemli bir veri bize zaten sağduyu telkin ediyor. Bu yeni varyantın hastane yatışları ve yoğun bakım ihtiyacını belirgin şekilde arttırmadığını gördük. Toplam vakalar içindeki oranı belirgin olduğu halde endişe verici bir durum olmadığını, gerekli bilgiye ve salgın tecrübesine sahip olduğumuz ifade edilmektedir. Çatırdamaların olduğunu sizlerle paylaşayım arkadaşlar. İlerleyen süreçlerde farklı durumlarla karşılaşabiliriz. Açıklamalar yapıldıkça, duyurular geldikçe tekrardan karşınıza çıkacağım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak paylaşımlarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Ve YouTube genelde bildirimleri göndermiyor. Bu nedenle açıklamalar kısmında Telegram grubumuzun linki var. İlgili linke tıklayarak ücretsiz bir şekilde içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Önce Avrupa'da meydana geliyor. Daha sonra ülkelere yansıması farklı bir şekilde olmaktadır. Düşüncelerinizi sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde ifade edebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.